Merhabalar, ben Burcu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine hareketli kitaplar paylaşıyor olacağım. Bebek kitapları paylaşıyor olacağım. Daha önce de hareketli kitaplar paylaşmıştım sizinle. Aslında hepsini bir arada aldım. Ben hepsinin aslında aynı yaş grubuna hitap ettiğini düşünerek aldım ama bu birazcık daha büyük bir yaş grubuna hitap eden kitap serisiymiş. Diğerlerinden ayrı tutuyorum o nedenle. Bunlar da İş Kültür Yayınları'nın kitapları. Ee, arkasında bir yaşından büyükler için mükemmel demiş. Ee, ancak e, bir yaş itibariyle biraz hani e, zor anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. Ee, bir yerde de zaten iki beş yaş denmiş. Ee, ben internetten alırken de aynen bu şekilde bir ibare vardı. Bir yaşından büyükler için mükemmel diye. Ee, ama sonra kitabı aldığım zaman zaten kendim de fark ettim. Çok fazla e, resim var, e, çok fazla yazı var ve hani bebeklerin algılamasının biraz zor olduğu, hani bir yaş için söyleyeyim, e, biraz zor olduğu bir e, içeriği var diyebilirim. E, ancak e, bu seride <laughs> şöyle bir şey var. Bir önceki e, kitap serisinde bahsettiğim hani zor hareket ettirilme, bebeğin e, hareket ettirirken, hareketli kısımlarını e, kullanırken zorlanması gibi bir durum bunda söz konusu değil. Gayet kolay. Onun dışında gerçekten çok e, hoş e, içeriği olan kitaplar. Makineler e, serisini e, aldım ben. Yani serinin makineler, e, ilk keşifler makineler ve ilk keşifler harika böcekler e, kitaplarını aldım. İlk keşifler makineler dışında serinin diğer kitaplarına baktığımız zaman e, masallar var. E, Fındık Kıran, Kül Kedisi, Orman Kitabı, Alice, Güzel ve Çirkin. Onun dışında Deniz Canlıları, yine ilk keşifler Deniz Canlıları, ilk keşifler e, Gece Hayvanları ilk, e, ve de yine masal olarak Küçük Deniz Kızı var. E, ben bu ikisini tercih ettim ama iyi de yapmışım. Aslında diğerlerinden de alayım mı diye düşündüm ama bebeğim için daha çok erken. Yine de çok sevdi. E, hareketli kısımlarını çok fazla kullanmıyor. E, diğer kitapta e, daha hani eli zorlansa da daha fazla ilgileniyor. Çünkü daha kolay. Hani bunları şu an için kullanması çok e, mümkün değil gibi görünüyor açıkçası. E, bu da Harika Böcekler kitabı. Çok tatlı. E, gerçekten içeriği çok, hani resimler, renkler çok güzel ama hani bir bebek için, benim için bile çok ciddi bir karmaşa var aslında sayfada. Dolayısıyla çok küçük bebekler için çok çok uygun olmayabilir. E, benim bebeğim zaten özellikle bu e, böcekler e, kitabına değil de makineler kitabına daha fazla ilgi gösterdi. Yine bunda da böyle bir çark gibi bir kısım var. Burada hem bilgiler veriyor hem de böceklerin resimleri var. Gördüğünüz gibi çok kolay hareket ettirmesi hareketli kısımlarını.
Onun dışında yine e, dikkat geliştirici, e, hem bilgi verici hem de dikkat geliştirici e, sorular var. Yani içerikte hani su böceğini detay, hani dalgıç böceği, bu detayları görebiliyor musun şeklinde. Bebeğin hem dikkatini geliştirici hem de bilgi verici. Ama dediğim gibi yani şu an için tabii bir, yani tam bir yaş için değil. Yani belki bir buçuk yaş itibariyle biraz daha algılanabilir olabilir. Ama şu an için biraz erken gibi görünüyor. Gene de dediğim gibi çok güzel kitaplar. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şu sayfada gerçekten çok çok hoş. Yani renkler, resimler çok hoş. E, onun dışında eklemem gereken e, e, yine yabancı bir e, kitaptan çeviri. Orijinal adına da yer verilmiş. Onun dışında sizin için ekleyebileceğim C E belgeli kitaplar. E, bu da bebeğin e, sağlık, yani bebeğin sağlığı açısından uygun olduğunu gösteriyor. İçerik olarak, e, kullanılan malzemeler olarak bebeğin sağlığı açısından uygun olduğunu gösteriyor. Yine İngiltere baskısıyla aynı anda basılmış. E, tüm sağlık kontrollerinden geçmiştir deniyor. Bu şekilde gayet güzel kitaplar diye düşünüyorum ben. Özellikle biraz daha birkaç ay sonra çok daha severek e, kullanacağımızı düşünüyorum. Şimdi birazcık daha bebekler hani tam böyle oyun zamanı, hani ilk keşifler, makineler falan belki birazcık e, kafa karıştırıcı olabilir onlar için ya da ilgi çekici olmayabilir ama biraz daha sonra, birkaç ay sonra bizim için vazgeçilmez olacağını düşünüyorum. Ee, onun dışında tabii e, yine fark etmişsinizdir. Hem kapağı hem de sayfaları karton sayfalı. Yani e, bebek yırtma gibi veya e, koparma gibi bir e, şey yapamaz. E, bu şekilde bir deformeyle karşılaşmazsınız. Gayet güzel kitaplar. E, paylaşımı beğendiyseniz beğene tıklamayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın.